Merhaba sevgili arkadaşlar, sevgili kova burçları, yükselen veya ay burcu kova olanlar, kova burcunu dinlemek isteyenler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Eylül ayı burç yorumumuzla karşınızdayım. Eylül ayı Başak yeni ayı geçti ama bahsedeceğim çünkü hala etkileri devam ediyor. Daha sonra Jüpiter'in Boğa burcunda geri hareketinden bahsedip Koç dolunayıyla videomuzu sonlandıracağız arkadaşlar. Öncelikle bir Başak yeni ayından bahsedeyim. Başak yeni ayını siz sekizinci evinizden almıştınız. sekizinci evde maddi manevi paylaşımlarınızı anlatıyor. Bir tık hastalıkları da anlatır, ameliyatları da anlatır. Bu konularda gündemleriniz olmuş olabilir. Kendinizle alakalı, artık yakın çevrenizle alakalı ya da sizinle özellikle alakalı böyle bir hastane gündemleriniz olmuş olabilir. Başak Burcu zaten hastalıkları anlatıyor. Birazcık obsesif de olmuş olabilirsiniz bu noktada. E, çünkü yükselen aslan, aslanın yöneticisi de güneş. Yeni ayda da zaten ay ve güneş gerekiyor. Yani ay ve güneşin olduğu ev vurgulu bir yeni aydı bu ve Lilith kavuşumlu A S C'si Lilith kavuşumlu bir yeni aydı. Yani böyle bir tık böyle sıkıntılı bir e, süreç geçmiş olabilir ya da bu süreçte olabilirsiniz. Bir tık ruhsal sağlığınızı da vurgular burada. E, sizin sağlığınızı etkileyen vampirleri de fark edeceğiniz bir süreç. Aynı zamanda sağlığınızı etkileyecek, sizi yataklara düşürecek şeylerle <laughs> karşılaşabilirsiniz. E, bu yeni ay gerçekleşirken Merkür daha geri hareketini bitirmemişti. Daha kötüsü ekspozisyondaydı, yani durağan haldeydi. Yani bu noktada böyle aldığınız darbeler sizde birazcık işte böyle ne bileyim stresten midenize ağrı vurur, sıkıntıdan işte bunalıma girebilirsiniz, depresyona girebilirsiniz. Böyle bir taraftan sizi yakalamış olabilir. sekizinci ev vurgusu da var arkadaşlar. Ee, onun dışında Jüpiter Boğa burcuna geçmişti on beş Mayıs'ta ve dört Eylül gibi de geri hareketine başladı. Jüpiter Boğa'da geri hareketi e, harekete geçmekten çok inşa etmeyi anlatıyor Jüpiter Boğa burcunda. Bazı şeyleri, planlarınızı ortaya koymak için e, çok güzel bir dönem. Evinizle alakalı, A, e, ne bileyim bir taşınma, bir ev yapma vesaire, hani böyle bir inşaat sektörüyle alakalıysa zaten burada da böyle bayağı işleriniz açılabilir bu arada bu dönemde. Önünüze güzel fırsatlar gelebilir. İşte bu sektörle alakalı iş yapıyorsanız emlaktır, inşaattır. Daha çok inşaat sektörü diyelim, bir şeyi inşa etmeyle alakalı da zaten demiştim. Böyle taşınmayı da verir burada aynı zamanda. Taşınma gibi böyle yer değişikliği de verir. Bazı e, noktalarda kendinizden e, ebeveynleriniz konusunda çok fazla ödün verebilirsiniz. Siz de ebeveynlerinizle alakalı harcamalarınız yapmanız gerekebilir. Harcama yapmanız gere- gerekebilir. Onların e, onlara yardımcı ve destek olabilirsiniz diyebilirim arkadaşlar. Geldik yirmi dokuz Eylül'de Bir Koç dolunayı var ve siz bu Koç dolunayını üçüncü evinizden alıyorsunuz, iletişim evinizden ve işte yakın çevrenizden, işte akrabalar vesaire gündemleriniz olacak burada. İlişkiler aksında bol bol düğünlere gidebilirsiniz. Eylül ayı olsa bile düğünlerin gündemde olacağı bir süreçte. Ee, ve burada Koç dolunayı aksiyon almanızı da gerektirir. Jupiter Boğa'da burada yakın çevrenize de para harcamanız konusunda sizi dürte, dürtebilir. Bir tık Koç direkt harcatır. Bir, birinin bir şeye ihtiyacım var dediği zaman ya zaten ko- kova burçları eli açıktır yani. Hemen harcarsınız. Burada bir tık dikkat edin. Yani harcamayın demiyorum. Tabii ki de harcayın. Ama hak edenleri harcayın. Bunun analizini güzel yapın. Bu dolunay ya da böyle sürekli harcama yaptığınız, sizden ya bir şunu da halledelim, bunu da halledelim diye sürekli alıp alıp hiç vermeyen kişiler varsa yakın çevrenizde, bunları fark etmeniz için de güzel bir süreç. Eğer böyle bir ilişkiniz varsa, duygusal bir ilişkiniz. Neden duygusal bir ilişkiniz varsa diyorum? Çünkü Venüs Juno kavuşumlu bir ay bu ve bu aynı zamanda Koç terazi aksında bir kuzey ay düğümleri var. Güney kuzey ay düğümlerinin Koç terazi aksına geçmesiyle alakalı bir video çekmiştim. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Bu da sizi ilişkiler yönünde sorgulatacak. Yani enerji vampiri bir partneriniz varsa bundan kurtulmak için de e, cebinizi vampirleyen bir partneriniz varsa bundan da kurtulmak için güzel bir dönem diyebilirim arkadaşlar. E, kısa süreli seyahatler yapma isteğiniz çok fazla artabilir burada. Hemen böyle bir seyahat planlayabilirsiniz süreçte. İşte şuraya gideyim, bunu yapayım, şöyle yapayım. E, sağlık seyahatleri yapabilirsiniz. Aklıma neden geldi? Çünkü Şiron da vardı orada. Sağlığınızla alakalı ertelediğiniz bir şeyler varsa, yani mesela sağlık seyahati nasıl olur? Mesela saç ektireceksiniz. Sağlık turizmi deniyor ya arkadaşlar. <laughs> Gerçi onlar genelde Türkiye'ye geliyorlar ama kendinizi güzelleştirmeye yönelik. Çünkü Venüs duygusu da var burada. Güzelleştirmeyle alakalı konular diyebilirim arkadaşlar. Böyle kısa kısa tatiller, bir Eylül tatili de yapabilirsiniz bu arada. Yaz tatili, deniz tatili de yapabilirsiniz. Her an belli olmaz size. E, çünkü Koç aksiyon aldırır ve e, bu Jüpiter'deki boğa da orada böyle size der ki aman harca gitsin falan diyebilir retro hareketinde. E, biraz sağlamlaştırırken aksiyon aldıran bir gezegende ve Mars, Dolunay'ın yöneticisi Mars, e, yani Koç burcunun yöneticisi de Mars da e, terazide böyle kaş yapayım derken göz çıkarabilir, az harcayayım derken çok harcayabilir, şöyle yapayım derken farklı yapıp zararda da olabilir. Yani biraz dengeniz bozulabilir burada ama öyle çok sizi yaralayan bir taraftan değil. Çok derinleşecek bir taraftan değil. Daha eğlenceli bir taraftan yaşayacaksınız bu durumları diyebilirim sevgili kovalar. Evet sevgili kovalar, benim sizler için Eylül ayı yorumum bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, aşağı yorum bırakmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Lydia Astroloji Instagram hesabım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda eğer danışmanlık satın almak istiyorsanız Shophier hesabım artık aktif. Oradan alabilirsiniz. Hem linki aşağıya bu videonun altına bırakacağım. Hem de Lydia Astroloji Instagram hesabında da linke tıklayarak link mevcut olacak profilimde. Oradan ulaşıp satın alabilirsiniz. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.